3 ay önce 70 bin dolar borcum vardı. Maaşıma göre yaşıyordum ve acil durum fonum yoktu. O zamandan beri toplamda 5000 dolardan fazla birikim yaptım ve bunun tamamı maaşımı aldığımda uyguladığım 5 pratik adıma dayalı. YouTube'daki herkes aynı şeylerden bahsediyor. Harcamalarını kontrol et, acil durum fonu için para biriktir, borsaya yatırım yap. Dürüst olmak gerekirse bu söylemler bana çok yüzeysel geliyor. Bu videoda doğrudan uygulayabileceğiniz 5 pratik adım sunacağım. Şimdi yapmanızı istediğim şey her yatırımı bir maliyet olarak görmeniz. Yani bir şeylere yatırım yaparsanız onun gitmiş gibi davranın. Bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü aşağıdaki adımlar birlikte uygulandığında en iyi şekilde sonuç verir. Maaşınızı aldığınızda atmanız gereken birinci adım fiziksel altın almaktır. Hatta ihtiyaçlarınızı ödemeden önce. Nedenini açıklayayım. Ben her şeyi denedim. Yüksek faizli borçlarımı önceden ödemek ya da önce ihtiyaçlarımı ödemek. Hiçbiri işe yaramadı ve öncelikle harcamalarımı ödediğim için acil durum fonu oluşturamadım. Çünkü biriktirecek param kalmıyordu. Ve eğer biraz parayı biriktirmeyi başarabiliyorduysam cüzdanım boşaldığında bankaya gitmek yerine tembellikten dolayı, ki bu bende sıkça olan bir şeydi, rahatlık açısından nakit rezervlerimden parayı çekiyordum. Nakit rezervlerinin de bir ekstra sorunu paranın enflasyon nedeniyle çok hızlı bir şekilde değer kaybetmesiydi. Bu da acil durum fonu oluşturma motivasyonumu tamamen yok ediyor. Birden fark ettim ki altını değer saklama aracı olarak göz ardı ediyordum. Çünkü eski moda <laughs> gibi görünüyordu. Sağlam bir acil durum fonu oluşturmak için en yüksek getiri oranlarına ihtiyacınız yoktur. İstediğiniz şey paranın değer kaybettiği kadar hızlı değer kaybetmeyen istikrarlı bir şeydir. Altın son 51 yılda büyük ölçüde enflasyonu geride bırakmıştı. Altın ETF'lerini ve diğer dijital alternatiflerini de denedim. En ufak karı gördüğüm anda birkaç ekstra dolar kazanmak için hemen sattım. Ama bu alışkanlık, yani karı gördüğünüz anda hemen satmak, yatırımlarınızın yalnızca uzun vadede size fayda sağladığı amacını sürekli olarak yok ediyordu. Bunun yerine kuyumcuya gidip fiziksel altın almak benim için işe yaradı. Genellikle 1 gram ile 5 gram arasında altın alıyor. 1 gram 85 dolar yapıyor. 5 gram bugünkü fiyatla 425 dolar civarında. Bu şekilde para gibi değer kaybetme korkusu olmadan yılda kolayca 1000 dolar ile 5000 dolar arasında birikim yapabilirsiniz.
Ayrıca altını nakde çevirmek için ekstra adımlar gerektiği için rahatlık açısından da bir avantaj sağlıyordum. Çünkü o kadar tembelim ki şimdi kim kalkacak, kuyumcuya gidecek, altını bozduracak, parayı alacak, bankaya giderim daha kolay. Maaşınızı aldığınızda atmanız gereken ikinci adım ihtiyaçlarınızı, yani kira, borcunuzu ve yiyecek gibi harcamalarınızı karşılamaktır. Bu adım tüm 5 adımın içinde en yaygın görünebilir ancak anlamanız gereken bir kural ile gelir ve bu kural tüm adımlar için önemlidir. İhtiyaçlar lüks eşyalarla ilgili değildir. Yani Fiji su şişesini ya da musluk suyu ile karşılaştırırsanız her ikisi de susuzluğunuzu giderir. Sadece bir tanesi 10 kat daha ucuzdur. Kişisel finans için altın kural 50, 30, 20'dir. Bu bölümü dikkatle dinleyin. Çünkü bu sonraki adımlarda ne kadar başarılı olacağınızın temellerini atacak. Gelirinizin %50'si ihtiyaçlarınıza gitmelidir. Bunu olmadan yaşayamazdım diyebileceğiniz şeyler, örneğin gıda gibi. %30'u istekleriniz için, tercihe dayalı harcamalar, örneğin abonelikler veya tatiller gibi şeyler için harcadığınız para. Kalan %20 ise tasarruflarınıza ayrılmalıdır. Bunu acil durum fonu oluşturmak veya borçları azaltmak için kullanabilirsiniz. Bir örnek verelim. Eğer vergi sonrası ayda 4200 dolar kazanıyorsam bütçem şu şekilde dağılır. İhtiyaçlarım 2100 doları geçmemeli, isteklerim 1260 doları aşmamalı ve tasarruflarım 860 dolar olur. Referansınız için açıklama kısmında ücretsiz bir hesaplayıcı bağlantısı bırak. Eğer ihtiyaçlarınız %50'yi geçiyorsa maliyetlerinizi azaltmayı düşünün. Yakın zamanda gelirimin neredeyse %30'unu alan bir apartmandan artık yalnızca %15 kadarını alan daha küçük bir apartmana taşındım. Maaşınızı aldığınızda atmanız gereken üçüncü adım, son zamanlarda popülerleşen somut varlıklara yatırım yapmaktır. Bu varlıklar gerçek ve fiziksel bir maddi varlığa sahip olup malzeme değeri taşır. Örneğin emlak veya sanat eserleri gibi. Gayrimenkulde mikro yatırım yapmayı duydunuz mu? Herkes gayrimenkul satın almayı hayal eder. Ancak fiyatlar genellikle o kadar yüksek olur ki böyle bir mülkü kimin alabileceğini anlamak bile zorlaşır. CrowdStreet, Realty Mogul veya Urbanity gibi platformlar tüm mülkü kendi başınıza satın almanıza gerek kalmadan küçük miktarlarda para yatırmanıza olanak tanır. Örneğin Urbanite'de minimum yatırım 500 dolardan başlar. Bu da size paylaşımlı mülkiyet yolculuğunu başlatma fırsatı sunar. Her platform neredeyse aynı şekilde çalışır. İlginizi çeken bir mülk ararsanız şartları ve koşulları dikkatlice okur Ardından paranızı yatırırsınız. Maaşınızı aldığınızda atmanız gereken dördüncü adım P2P credit yatırım yapmaktır. P2P yani peer to peer, eşler arası anlamına gelir ve başkalarına belirli bir faiz oranı karşılığında para verme konseptini ifade eder. Kişisel tüketim için kredi almak yerine başkalarına tüketim için kredi vermeyi hiç düşündünüz mü? Örneğin Prosper platformunu bir ele alalım. Bu portföyünüzü çeşitlendirmek için kişisel kredilere yatırım yapabileceğiniz bir web sitesidir. Yapmanız gereken tek şey bir hesap açmak, bir banka hesabı bağlamak, yatırım türünüzü seçmek ve pasif gelir elde etmeye başlamaktır. Ancak hemen hemen her kredi verenin karşılaştığı bir risk vardır. Büyük bankalar da dahil. Borç alan kişi krediyi geri ödeyemezse ne olur? Benim kişisel tavsiyem eğer P2P kredi yolculuğuna başlamak istiyorsanız çeşitlendirme yapmanızdır. Yani 5000 doları bir tek kişiye vermek yerine 1000 dolar 5 farklı kişiye vermek anlamına gelir. Ayrıca borç alanların toplamda daha küçük talepleri olmasına özen gösterin. Mesela 2000 dolarlık bir talep için ben 500 dolar vermeye açık bakarım. Fakat 20 bin dolarlık bir talep için ben 500 dolar vermeye sıcak bakmam. Eğer yatırımları bir maliyet olarak görürseniz, tıpkı videonun başında bahsettiğim gibi yatırımlarınız olumlu nakit akışı sağlamaya başladığında faydalarını deneyimlemeye başlarsınız. Ayrıca 50-30-20 kuralını da unutmayın. İhtiyaçlarınıza ayrılan %50'yi ve isteklerinize ayrılan %30'u ne kadar minimize ederseniz tasarruflarınız ve yatırımlarınız için %20'nin üzerinde o kadar fazla paranız kalır. Maaşınızı aldığınızda atmanız gereken 5. adım o ayki isteklerinizi önceden bilmektir. Finansmanımızı %90 oranında yok eden şey dürtüsel alışveriş alışkanlığıdır. Aniden acıktınız. O yüzden aşırı fiyatlı yemekler dışarıdan sipariş ediyoruz. Harika bir tatil teklifi görüyorsunuz ve hemen satın almak istiyorsunuz. Eğer isteklerinizi ayın başında planlarsanız 50-30-20 yöntemini kullanarak ne kadar paranızın kalacağını tam olarak hesaplayabilirsiniz. Ben bunu oldukça eski moda bir şekilde yapıyorum. Benim bir bütçeleme kitabım var, fiziksel bir takvimim var ve onlara işaret koyuyorum. Potansiyel alımlar için tarihler işaretliyorum. Örneğin ocağın sonunda ben kendime yeni bir çift ayakkabı almayı planlıyorsam ona göre takvimimde işaret koyuyorum. Maaşımı aldığımda o ayki istekler için olan bütçemi hemen ayırıyorum. Kendimizi 2025'te başarılı görmek istiyorsak birçok finansal alışkanlıklar edinmemiz gerekiyor. Burada finansal istikrarımı geri kazandıran 6 alışkanlıklar bulunuyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve daha fazla içerik için de abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.